Selamlar arkadaşlar, ben Hayalet, yeni bir videoyla karşınızdayım. Biliyorsunuz ki son zamanlarda inanılmaz derecede trend olmuş bir oyun var, Apex Legends. C S'de yaptığımız içeriği birazcık buraya uyarlayalım dedim. Çünkü muhtemelen e, orada C S, yani bu bizim tayfada C S oynayan tayfanın çok büyük bir kısmı Apex oynamıştır ya da oynamayı düşünüyordur vesaire, deneyimlemiştir, görmüştür diye düşünüyorum. Ben dedim ki C S'de yaptığımız bu Reddit yani bu Reddit tarzı videoyu birazcık dedim Apex'te yapalım. Çünkü güzel içerikler var, güzel meme'ler ortaya çıkmış, böyle şakalar, komiklikler falan. Aynı zamanda hem oyun hakkında birazcık da muhabbet etme fırsatımız olur diye düşündüm. C S içeriği gelecek mi? Gelmeye devam edecek tabii ki ama yani ben yanına ekstradan Apex içeriği de koymak istiyorum. Apex rehberleri vesaire gibi. Çünkü ya diyeceksiniz ki de oyun yeni çıktı, neyin rehberi belki, ama bir sürü yabancı kanal çekmeye başladı bile bir hafta içerisinde, yani ilk hafta çekmeye başladılar direkt rehberleri. Ben de oyunu öğrendikçe, ekstra bir şeyler kendime kattıkça bunları da size aktarmak istiyorum açıkçası. O yüzden dedim ki Apex videoları da çekmeye başlayalım yavaştan. Bilmiyorum ne düşünüyorsunuz? Ne düşündüğünüzü bu konuda yorumlarda belirtebilirsiniz. Ben de sizin fikrinize dair en azından e, haberdar olurum, öyle diyeyim yani. Şimdi şöyle bir muhabbet var. Önce ondan bahsedeyim. Geçenlerde e, küçük bir turnuva vardı Lenovo Game On'da. Vodafone Arena'nın alt katını biliyorsunuz mu bilmiyorum. E, bilmiyorsanız da öğrenmiş olursunuz. Lenovo, Lenovo daha doğrusu e, almış oraya küçük bir e-spor arena tadında böyle turnuva, etkinlik vesaire düzenledikleri sürekli düzenli olarak C S, P U B G ve Apex için bir yer açmışlar. Biz de ben de öyle internette gezinirken şu turnuvayı gördüm. Apex Legends'ın ilk turnuvası, LAN turnuvası tadında Türkiye'de düzenlenen ufak çaplı bir şeydi. Biz de dedik ki katılalım. Hem bir kendimizi denemiş oluruz hem ortam nasıl, turnuvalarda neler yapılıyor vesaire onu bir görmüş olalım dedik. Aynı zamanda zaten Lenovo Game On'da merak ediyordum. Yerinde de Lenovo Game On bu arada, araştırıp bulabilirsiniz. Biz de o turnuvayı kazandık. Hilal, ben, Dede katıldık. Ee, şöyle güzel bir birinciliğimiz var. dört maçta üç tane win aldık zaten. Gayet tatlıydı. Böyle Fortnite turnuvalarının Twitch Rivals'ın düzenlendiği sistemde yapılmıştı. Gayet güzeldi. Güzel bir etkinlikte minik çaplı bir win almış olduk. O yüzden de az buçuk artık yani yavaş yavaş kendime güvenim var oyunda. İyi oynadığımı düşünüyorum. Yaklaşık olarak altmış beş level falanım. Çok fazla çılgınlar gibi level kasmışım yok. Bazı insanlar sapık gibi yüz level'a yaklaşmışlar bile. Hatta yüz level olmuşlar vesaire. Ee, ama ben de elimden geldiğince oynuyorum. Zaman ayırmaya çalışıyorum. Çünkü oyun çok keyifli, size de tavsiye ederim. Şimdi Reddit'e gelirsek dün itibariyle yeni bir silah geldi oyuna. Ee, o muhabbetler bayağı bir döndü. Havoc diye, biliyorsunuz bilmiyorum. Ee, bilmeyenler için de şöyle anlatayım. Havoc da bir enerji e, ammo kullanan bir silah. Yani enerji silahı, böyle lazer, ışın vesaire vesaire atan bir silah. Bunun bir örneği de zaten biliyorsunuz Devotion vardı. Devotion dediğimiz silah da yine enerji ammo kullanıyordu. Onun da işte yavaş yavaş hızlanmaya başlıyordu spreyi. E, silahın atış hızı ya da işte tam İngilizce tabirle söylemek gerekirse fire rate kullanmaya başladıkça hızlanıyordu, ateş etmeye başladıkça.
Bu silahta da aynı mantık var. O yüzden bu silahda Turbocharger dediğimiz şu sarı hop-up'lardan e, silahın parçaları var. Legendary biliyorsunuz, Devotion'a takılan Turbocharger. Yine bu silahı da takabiliyorsunuz. Daha hızlı bir şekilde hızlanmasını sağlamak için. Ya da bunda şöyle güzel bir tatlılık var. Yani benim çok işime yaramadı. Ben denedim ama o kadar güçlü değil bence damage vesaire olarak. Ee, bir de bu Select Fire dediğimiz bu mor bir tane şey var. Oyunda bir parça var silahlara taktığımız. Onu da gösterelim. Ha, şöyle bir e, görsel buldum. Şurada gö- bahsettiğim hop up, hop up dediğim şuydu. Şurada gördüğünüz e, küçük bir mermi değişme ikonu var biliyorsunuz ki. E, bunu P doksanlarda kullanıyorduk sanırım. E, şeylerde oluyor muydu, Hemlock'larda oluyor muydu bilmiyorum ama bu Prowler var ya, P doksana benzeyen bir silah. Onları üçlü atmak yerine otomatiğe çevirebilmenizi sağlayan bir eklenti vardı. Onu da bu silaha taktığınız zaman silah sniper'a dönüyor. Böyle ışın atıyor, laser beam atıyor. Gayet tatlı. Şimdi bakalım Reddit'te genel olarak neler varmış. Mesela şunları biliyorsunuzdur. Apex deniliyor bunlara. Bunların e, içerisinden loot çıkıyor. Sesleri var. Küçük robotlar map'in belli yerlerinde, yani belli yerlerinde değil aslında. Map'te rastgele bazı yerlerde her oyun gizli Apex'ler var. Şunlar yani. Bu robotlar ses çıkarıyorlar ve rengi mesela morsa, ki ben en düşük mor gördüm zaten. İçerisinden mor bir eşya çıkacak demek. Sarı ise legendary, yani sarı bir eşya çıkacak demek. Bunları oynarken böyle sesini duymaya dikkat edin. E, iyi loot veriyorlar dediğim gibi. Adam da demiş ki bunlar, bunlar sizce de bunları arayıp bulmak oyunda işte denk gelmek sizce de oyundaki en zevkli şeylerden biri değil mi demiş. Bence de öyle. Burada küçük bir quick scope videosu. Ben videoya girmeden önce bunu izlemiştim. Abimiz güzel sniper oynuyor. Bak birini düşürüyor, sonra yaklaşıyorlar, basıyorlar. Burada bir aksiyon yok. Red oynuyor. O yüzden burada Q'ya giriyor. Görünmez olmak için. Bu da iki silah da bu arada şey shot, airdrop'tan almış. Shotgun'ı da çok güzel bir quick scope bu arada. Bu da çok güzel bir quickscope. Vallahi eline sağlık. Adam diyor ki Rust zamanından beri diyor, Rust oynadığım günlerden beri quickscope atıyorum diyor. Bloodhound ya. Çok reis bir karakter değil mi abi? <laughs> Q'ya basıyor, adamların hep üçünü de yerini spotluyor abi. Direkt ulti açıp girecek herhalde. Yes. Öf, ne vurdum be. Helal olsun sana. Peacekeeper benim oyunda en sevdiğim silah bu arada arkadaşlar. Bir de Legendary'sini bulmuş. Mozambik diye biliyorsunuz ki shotgun olan, yani pompalı olan bir pistol var oyunda, tabanca. Ee, o zaten bu arada meme oldu oyunda. Oyunun en az en işe yaramaz silah, en az vuran silah falan, ne kadar saçma falan diyorlar. üç mermisi var bilmem ne. Ee, adam demiş ki işte bu silah için bir planınız var mı? Silah şu an çok e, kötü görünüyor falan demiş. Ee, <laughs> adamlar da yapımcı da yapımcıların cevabı bu Reddit'te. Ee, şu an sadece diyor meme tadını çıkarmak <laughs> istiyoruz diyor. Çünkü dediğim gibi silah meme oldu ve hakkında çok fazla şaka, geyik, işte caps vesaire dönüyor. Ama işte şey diyor, silah sağ tıkla scope'unu açıp kullanırsanız diyor silah daha çok damage vurur diyor. O zaman daha dikkatli bir şekilde kill alabilirsiniz vesaire demiş. Burada güzel bir bilgi var ama e, tabi burayı görebilmem için benim V P N açmam lazım. Çünkü Reddit bizde engelli abi.
Red'in ultisi biliyorsunuz ki portal bırakıyor. Bu portalı yüzde otuz dokuza bir yani portalın bir süresi var. Bir süre sonra kapanıyor. Portalın kapanacağı süreyi tahmin etmek için şöyle bir şey yapın diyorlar. Portalı açtın, öbür ikinci geçişinde açtın. Açtıktan sonra ultin tekrar şarj olmaya başlıyor ya, ama portalın açık önceki. O tekrar şarj olan ultin, dolmaya başlayan ultin yüzde otuz dokuza geldiği zaman, yaklaşık yüzde kırka geldiği zaman bir önceki portalınız kapanıyormuş abi. Çok güzel bir bilgi. Ha, her şeyini atmışlar, dövüşüyorlar.
Okay, let's go, David.
Yeah, three sixty him, David.
Vay.
Hit him, hit him one more time and three sixty.
Nasıl anlaşmışlar ki?
three sixty.
Are they gonna let you heal? Oh, they are.
<laughs> Medkit veriyor heal lan diye. <laughs> Ha, çok güzel. Dövüşüyorlar. üç ve bir. Hadi bakalım. Bu nasıl ayarladınız bu adamlar? Yani P U B G'de mesela mikrofondan söylüyordun, duyuyorlardı ya seni.
Oh.
Helal. Bir tane daha vursa düşecek. Helal be.
Oh. This guy's got a shot.
Heal arıyor.
If this guy shotguns you, it's a fucking pussy.
I think they're gonna. I don't. I think they're gonna allow it. That's pretty funny. He has a gun, so be careful.
Silah var, dikkat et diyor. Aha.
Okay.
Ha, çok merak ettim ki kazanacak. Alacak mı bir ve üç? Helal. iki, iki vurdu bu. Öbürü bir vurdu. Ah, yedi bir tane daha ama bir tane de vurdu. Helal lan size. <laughs> Çok güzelmiş abi. Let's hot drop market. Hadi markete inelim diyor. Hot zone'muş bir de market. Oyunda hot zone'lar var biliyorsunuz. Her oyun değiş. Kaç kişi? Bu ne abi? Şuraya bak. <laughs> Böyle bir şeye denk gelmedim galiba. Bu kadarına denk gelmedim sanırım hiç. Yeni silah dediğim bu bu arada. <laughs> Doğum günü pastasını şey yazmışlar. Biliyoruz hani bunun yerine Apex oynamayı tercih ederdim. Vay güzel. Biliyoruz zaten mesela şimdi respawn pointler var oyunda biliyorsunuz ki takım arkadaşınız öldüğü zaman onun böyle cesedinden, öldüğü kutudan bir tane U S B bellek tarzı bir şey alıyorsunuz. Yeşil banner'ını alıyorsunuz adam. Onu alıp bir yeşil respawn pointleri getirdiğiniz zaman takım arkadaşlarınızı canlandırabiliyorsunuz. Bu bence oyundaki mükemmel mekaniklerden birisi. Çünkü mesela diğer Battle Royale'lerde takım arkadaşın öldüğü zaman diğer oyuncu sıkılmaya başlıyor. Ve bu çok sık yaşanan bir şey. Çünkü yani üç ve üç, dört ve dört vesaire fight'lara giriyorsunuz, savaşlara. Yani birinizin ölmesi gayet muhtemel bir şey. Şanssızlık olur, bir şey olur, iyi oynayan olan, olsan bile. Dolayısıyla bir oyuncu sürekli bir, iki, üç bazen oyuncu dışarıda kalıp sıkılıyor. Bu da oyunun ve temposunu ve grubun aldığı eğlenceyi tabii ki azaltıyor. Sonuçta arkadaşlarımızla beraber oynamak için giriyoruz vesaire. Şu respawn point olayı bence çok güzel olmuş. Adam da diyor ki respawn point'te adamımızı kaldırırken diyor takım arkadaşınız şunları lootlamayın ki bari adam hani lootsuz ineceği için uçaktan tekrar şunları o alsın diyor. Doğru. Güzel bu şekilde yani genel olarak e, Ha, iki tane şey yapmış. Ulti aynı anda indirmiş. Tabii beş tane de şey yapmış. Yo, oyunun airdrop'unun yanına indirmiş. Tamam. beş tane ultimate charge basmış. Yetişmez ki dedim. Çünkü ulti inmeden basamıyorsun. Okey. Aa, aynı anda yapmış ama. Helal olsun lan. Çok güzel <laughs> ayarlamış. Güzelmiş, beğendim. Burada da altın kask geldi. Phoenix geldi. İyi. Bu şekilde yani dediğim gibi bilmiyorum bu içerik hakkında ne düşünüyorsunuz? Hoşunuza gidecek mi? Bu konuda e, dediğim gibi yorumlarınızı bekliyorum. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın babyler. Görüşürüz. Peace out. Bye bye.